Yakında Trump da bana geçirir.
Biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A-
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Terör örgütleri zihniyetinin destek verdiği Cumhur İttifakı.
Cumhurbaşkanı. Abi adam sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Yoksa altı milyon insafsız insanın insafsız.
Ve yaşa, yaşamak için kimdir bu otuz altı esnik diyorsun?
Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bugünleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.